Babanla konuştun mu?
Evet, seni anlattım babama.
Ne dedi?
Ne diyecek? Senin bir yalancı olduğunu.
Anlamadım.
Çok basit. Bana babanın bir tüccar olduğunu söylemişti.
Evet.
Hala yalanlarına devam ediyorsun. Babam senin kapıcının oğlu olduğunu öğrenmiş.
Bak Oya. Evet, yalan söyledim. Ama neden böyle söyledim bilmiyorum.
Ben biliyorum. Babam piyasanın en büyük tüccarlarından biridir. Böyle bir adamın kızına kapıcının oğlu olduğunu söyleyemezdi.
Sınıf farkı çok mu önemli? Sen beni sevmiyor musun?
Kendi cemiyetim içinde küçük düşmek istemem. Seninle bugün niçin buluştum biliyor musun? Seninle ayrıldığımızı söylemek için.
Yani suçum fakir olmam ha? Kapıcının oğlu olmam öyle mi?
Kapatalım. Sen ve ben, düşünebiliyor musun? Sen kendine göre birini bul kapıcının oğlu. Hoşça kal.
Merhaba çocuklar.
Hayrola Mahmut? Bugün okula gelmedin.
İşim vardı.
Hayret, okul astın hiç görünmemişti şimdiye kadar.
İşim vardı dedik ya.
Kızma canım, merak ettik. Hani okuyup adam olmayı kafana takmışsın ya, onun için söylüyorum ben de.
Oğlum, okumakla mı adam olunuyor yoksa parayla mı? Ben şimdi bunun hesabını yapıyorum.
İmtihan nasıl gitti oğlum?
İyi gitti baba, İyi.
Oo, hazır baklava öyle mi? Evde açardın hamuru. Doyum olmazdı baklavana. Kaç para verdin kim bilir?
Para vermedim. On iki numaraya getirmişler. Onlar da şeker hastası ya. <laughs> Bize gönderdiler. Hadi, hadi yiyin. Alsana. Alsana Mahmud'um.
İstemem bana. Hep artık mı verecekler bize? Eski püsküyü sadaka mı verecekler hep?
Fakirlik ayıp mı oğlum? Niye gocundun ki?
Baba niye zengin değilsin sen? Niye tüccar müdür falan değilsin? Niye kapıcısın sen ha?
Ne diyorsun sen oğlum? Halimize şükret hele.
Babam doğru söylüyor abi. Ekmeğe mi muhtacız? Zengin değiliz ama namusluyuz.
Namus dediğin bir gün paraya yenilir oğlum.
Sıçtığın bok bizi beğenmiyor, gördünüz mü?
Abime kızma baba. Çok çalışıyor. Dersler, imtihanlar falan. Yorgun, sinirli elbet. Kızma iyi mi?